Ejder'in bunu öğrenmesine izin veremezdim.
Şimdilik en doğrusunu yaptınız hanımım. Ama o şerefsizden kurtulmamız gerekiyor. Tüh, senin kalıbına Tayyar. Sende hiç utanma yok. Sende hiç Allah korkusu yok mu ha?
Ya,
Ekmek yediğin kapıya yapılacak şey mi bu?
ya bir sakin ol Şükran abla, sakin ol.
Bizi parmağında oynatacağını sanıyorsun. Ama yanılıyorsun. Bu yaptığın yanına kalmaz.
Sana ne oluyor ya? He? Sanki para senden çıkıyor.
Bak hala konuşuyor terbiyesiz.
Ya beni de anlamaya çalışın azıcık. Bu yaşa kadar büyüttük kızı. Hakkımız olanı almayak mı?
Heh, Hatice. Bereket annem nerede?
Annem mi? Ağır ol kız. Bereket Hanım ne zamandan beri annen oluyor?
O günler de gelecek nasıl olsa.
Çalışma odasında.
Sağ ol.
Allah'ım ya Rabbim. Allah şu kıza akıl fikir versin. Hayal aleminde geziyor.
Ağzını sıkı tutacaksın. Üçümüzden başka kimse bilmeyecek Lale'nin Ejder'in kızı olduğunu.
Sıkıntı yok.
E, kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Kızım, içeri dalmadan kapıyı çalsana. Bu evde kalacaksan öğren bunları.
Haklısınız Bereket Hanım. E, ben sizi yalnızsınız zannettim. Size söylemem gereken bir şey var da.
Git salonda bekle beni. Birazdan geleceğim. Hadi.
Şş, bana bak. Tayyar. Alacağını aldın. Artık bu konuyu unutacaksın. Huzursuzluk çıkartma.
Sen de amma uzattın be Şükran abla ya.
Tayyar. Bereket Hanım'ın dediklerini duydun. Şimdi işin başına dön. Adam ol.
Şükran abla? Neye kızdın bu kadar?
Ee, Tayyar son dönem evin işlerini çok aksatıyordu da. Ben de onun biraz kulağını çekiyordum.
Elvan'ı gördün mü?
Ee, Bereket Hanım'la birlikte salonda.
Bir sus ya.
Sevsek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.